Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars videosu çekiyoruz arkadaşlar. Bugün Brawl Talk falan yok arkadaşlar. Normal Brawl Stars videosu çekiyoruz. Arkadaşlar ben Mortis'i maxladım. Ben şöyle bir karar düşünüyordum. 10.000 altın yapmayıp kendime bir tane gümüş kostüm almayı düşünüyordum. Aslında Shelly'ye gümüş kostüm almayı düşünüyordum arkadaşlar. Çünkü hem Shelly Max hem de kostüm var onun. Bir tane de gümüş kostüm almayı düşünüyorum ama Emir dedi gerek yok, Mortis al falan daha çok kostüm oluyor falan filan dedi. Hem gümüş Mortis daha iyi duruyor dedi. Ben de arkadaşlar Mortis'i maxladım. Ve şu anda marketimde arkadaşlar saf gümüş Mortis var. Bugün sizlerle birlikte 10.000 altın vereceğiz. Normalde ben zaten 10.000 altınım benim çoktan vardı. Aslında benim 25.000 altınım falan vardı. Ama ben onları harcadım da arkadaşlar. Aksesuar falan alıyorum dükkana gelen beleş. Harcıyorum yani altınlarımı. Yani normalde harcamasam benim bir 25.000 30.000 olurdu. Ama şey olmayacak. 10.000 var şu an, saf gümüş Mortis alacağız arkadaşlar. Alalım bakalım hadi. Al. Böyle biraz sesini açmaya gerek var mı? Yok, tamam. Bak bakalım ne diyor? Saf gümüş Mortis kostüm, kostümü dahil olanlar, özel savaşçı özel kaplama. Yani bir vuruş efekti falan da olsaymış güzel olurmuş. Şöyle gri gri böyle gümüş ateş etseymiş yani. Alalım arkadaşlar. İlk gümüş kostümümü alıyorum. Hadi bakalım. Hayırlı uğurlu olsun. Evet arkadaşlar aldım şu anda. Bu altınların hepsi gitti ya. Neyse. Sıkıntı yok. Ay yok, hayır lan. 3 tane oldu bak. Bir tane bu 4 şapkalı. Neydi? Saf gümüş. Ondan sonra 2 tane oldu. Bir de normal böyle Mortis var. 3 tane. Çok güzel duruyor. Çok güzel duruyor arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şey yapacağız. Bakalım o neymiş merak ettim. Güzel mapler yapmıyorlar. Bakın bugün sezon sıfırlandı. Ben size şöyle göstereyim. Sezon sıfırlandı. Görmüş olduğunuz gibi 14 gün sonra sezon sıfırlanacak. Şimdi hemen bak yine alt kalsın şey yapıyordum. Buradan tek hesaplaşma yaptım arkadaşlar. Saf gümüş Mortis'imizi deneyelim abi. Gameplay yapacağız. Bu gameplay videosu olacak. Arkadaşlar siz eğer benim daha fazla böyle karakterlere gümüş kostüm almamı istiyorsanız arkadaşlar yorumlara yazmayı unutmayın. Daha hangi karaktere gümüş kostüm almamı istiyorsanız yazmayı unutmayın arkadaşlar, ya da ya şey yazabilirsiniz.
Tamam, bu aksesuarmış Allah'tan, iyi. Ölmedik. O çok güzel ya. Şu Leon beni salsa. Her yerde adam var. Gördün mü? Tamam git Piper git ya da dibime girsin öldüreyim Piper'ı. Tamam. Şuradan böyle bir girip çıksam. Hemen hızlıca. Tamam, güzel güzel. Yani artı 4 kupamız garanti var. Of, çok değişik oluyor. Allah kahretsin. Öldük. Dördüncü olduk arkadaşlar. Çok güzel duruyor be. Arkadaşlar dediğim yorum, eğer bu videonun yorumları açık olursa, bu videonun yorumları kapalı olmazsa arkadaşlar bunları yazmayı unutmayın. Başka bir kostüme yine altın biriktirip gümüş kostüm alayım, yoksa 25.000 altın biriktirip daha fazla bir uzun süre olup da altın kostüm mü alayım, saf altın Mortis mi alayım arkadaşlar? Onun yorumları açıksa yazmayı unutmayın. Artı 4 aldık. Arkadaşlar bu sezon aslında bu sezon arkadaşlar yani 14 gün içinde arkadaşlar 20.000 kupaya kasmayı düşünüyorum. Louis'i alacağım arkadaşlar birkaç gün sonra. Ondan sonra birkaç tane önceki videomuzdan çıkmıştı. Soru çıkmıştı. Sorun daha bak kasmadım arkadaşlar. Kupa kasmadım onların kupasını ki sezonda çok kupası gitmesin onların. Bu sezon bir 20K yapmayı düşünüyorum ama hadi bakalım inşallah yaparız. Şimdi yani bir daha bir tek hesaplaşma gireyim. Ondan sonra olmazsa bir bakarız. Bir de çift hesaplaşma falan deneriz. Bir bakalım. Kupada kaybetmemem gerekiyor. Kazanmam gerekiyor maçları. Yani zaten savaş topu oynamıyorum arkadaşlar. Ben kupa kasacağım zaman tek hesaplaşmada kasarım. Çift hesaplaşmada falan değil değilim ben. Sadece tek hesaplaşma. Hemen şu kutuyu kıralım arkadaşlar. Bu arada Mortis'im 9 seviye. Max'layacağım. Yıldız gücü çıkmasını bekliyorum. Biz buradan bir ufaktan kaçalım. Yerimizi değiştirelim. Parlıyor falan bir de. Arkasındaki parlamalar yeni geldi arkadaşlar. <clears throat> Yani burada 4 yüklü Leon. Aa, burada Bibi varmış. O Bibi beni öldürmedi. Adamsın Bibi.
Şimdi çok da hareket etmiyorum. Bakın şu tarafta Bull var. O sol tarafta Leon var. Şurada şey var. Bibi var. Arada kaldık ya. Ya ölen biz olduk. 8. olduk bir de ya. Kimse ölmüyor. Kimse. Yani biraz çift hesaplaşma deneyelim. Şöyle saf gümüş Mortis'imize bir çift hesaplaşma bakalım nasıl olacak. Şimdi çift hesaplaşmada arkadaşlar ben ilk ikiye girmem gerekiyor. Ya birinci olacağım. Kupa kazanmak istiyorsam çift hesaplaşmada ya birinci olmam gerekiyor ya da ikinci olacağım. Üçüncü olunca 0 kupa. Dördüncü kupa eksiye vuruyor. Oradaki kutuları aldık. Lan Shelly varmış ya. Ya öldük abi. Bu da öldü kesin. %100 öldü. Kaçacak yeri de yok. Bir de bekle oynamayı bilmiyor mu ya? Öldürdü, oynamayı bilmiyor dedim, öldürdü. Kaç kaç. Bu da çıldırıyor. Kaçtım abi ben. O bizim diğer takıma saldırsın. Yardımına gidemem ben, nasıl kurtarayım ki onu? Lan lan kaç. Bazen arkadaşlar tabletten oynuyorum. Tablet takılı yürümüyor falan. Yani ben boşu boşuna direniyorum yani, kazanamayız. İkinci olduk, güzel. Az önce ben 8. oldum. Bakalım ben eksi kaç yedim? Bakayım eksi 5 yemişim, artı 2, güzel. Bugün yine bir kupa kasmamız var. 100 kupa falan kaybettim arkadaşlar ben bu sezonda. Bir maç daha atalım. Tamam, bir maç daha atalım. İlk ikiye girmem gerekiyor dediğim gibi. Üçüncü olursak 0 kupa. Arkadaşlar Lou'yu alacağım bu arada arkadaşlar. Birkaç gün sonra Lou'yu alacağım. TR'ye sokacağım arkadaşlar Lou'yu. Türkiye sıralamasına sokacağım.
Ben video izlerseniz siz de görürsünüz. Direkt oyuna girip bakın arkadaşlar. TRL sıralamasında böyle tabii ki de birlere kadar, ikilere kadar yapamam ama yine TR sıralamasına ilk defa girmiş olurum. Bu arada internet gidiyor. Nefret ediyorum şu internetin gitmesinden. İnternet berbat. Helal mi? Kötü oldu. Ben şuradan kaçsam mı, ne yapsam? Lan kendi kendine durdu yine akşam. Ben ilerletiyorum normal ama kendi kendine duruyor. Bu arada bir takım ben tek başıma ben kendimi yok ettim. Bana bravo abi. Ulti boşa gitti ama. Olsun, kupa kaybetmeyelim de biz. 7 yüküm şu an. İnternet gitmesi. Crow'un ultisi mi açıktı? Bakın altta Lou var. Abi adamın canını gördünüz mü? Adam 110 canla mı ne kurtuldu lan? Üçüncü olduk. Üçüncü oldu. Adam 110 canla kurtuldu, Allah kahretsin ya. Neyse arkadaşlar. Bu videomuzun burada sonuna gelelim arkadaşlar. Dediğim gibi bu bölümde arkadaşlar saf gümüş Mortis aldık. Çok güzel duruyor böyle. Çok mükemmel duruyor öyle, parlıyor falan. Çok güzel yani. Mesela bu videonu Mortis saf gümüş Mortis almamış yerine arkadaşlar bari bu video 10 like gelsin. 10 like gelsin abi. Kanalıma da hala abone olmadıysanız kanalıma abone unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşürüz. Dediğim gibi Louis TR'ye sokmaya çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.